Annemin telefon tutacağı varmış ve bana söylemedi. Kendi makyajımı telefon arabanın içine düşe düşe yaptım. Şimdi gelmiş diyor. Derken.
Derken telefonu düşürmesi. Evet.
Tamam.
Lütfen görünmeyin. Havalı bir video çekmek istiyorum burada arabada.
Al güneş kremi sür. Bunu sen sür. Anne ne yapıyorsun?
Güneş kremi sür.
Anne.
Aa, cehaletin bu kadarı. Hii. Anne, şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? Kesinlikle fondöten istemiyorum.
Tam fondöten yok zaten.
Pudra da istemiyorum, olur mu kızım?
O olmak zorunda.
Hayır hayır, lütfen anne, lütfen pudra da istemiyorum.
Bana bırak kendini.
Almine istemiyorum ya, <laughs> istemiyorum.
Anne o zaman güneş kremini sür otur, bana ne ya?
Tamam, güneş.
Makyaj yapıyoruz burada, diyor ki yok onu istemiyorum, bunu istemiyorum.
Bak.
Ne istiyorsun? Ruj mu istiyorsun?
Bana, bana şey sür.
Koy bagaja.
Eyeliner, dinle, rimel, kaşımı sabitle ve ruj.
Bagajı açsana.
Bir de allık.
Kaş sabitleyicim yok.
Aa, nasıl yok ya? En önemlisi tüh.
Anne <laughs> kavga etmek istemiyorum seninle, sus.
İstemiyorum lütfen. Almine istemiyorum.
Sus.
Lütfen istemiyorum.
Kayın bu tarafa
Hayır.
İstemiyorum.
Güneş gel.
Yapacağız.
Yo gel.
İstemiyorum.
Tamam. Ben
Hava serin
Ben
de yapmak
gel.
ya
istemiyorum makyaj sana.
Gel.
Almine dışarı.
Çekiyorum dışarıda evde video çek. Ver bana ver.
Hayır. Benim makyajımı bırakır mısın? Görüyorsunuz.
Kızım istemiyorum.
Hayır.
Sen bir şey istemediğin zaman ben sana böyle mi yapıyorum?
Yağmuru da çek.
Fazla kullanmayacağım.
Lütfen. Hayır diyorum.
Ya ben orayı kes.
Bak bu sefer daha özenli yapacağım.
Almine insan içine çıkıyorum.
İnsanlar bayıldı.
Almina. Almina beş dakikalık bir şey yap gidelim.
Vallahi çok güzel olmuş. Sana da çok yakıştı.
Ay çocuk oldu.
Bu sefer daha güzel, daha özenli yapacağım. Bak buralarını <laughs> özellikle.
Ya da
Gece yapma.
Az kullanacağım bak, çok da değil.
Lan tabii.
Bak yukarı bak.
gene başladık yukarı bak. <laughs> beş dakikalık sessizlik lütfen.
Anne sen karış.
Hangi arkadaşlara seslendin? Biz senin arkadaşın değiliz.
Arkada. Lütfen kardeşlerim, yeğenlerim, çocuklarım.
En azından renk tonuna göre eşitlerim burayı. Ruha falan benzemiyorsun.
Eşitlediğini düşünüyorsun.
Yukarı bak. Dediğimi düşünmüyorum anne. Eşitliyorum. İnsanlar makyajı o kadar soruyor, sen makyaj beğenmiyorsun.
Biraz yapayım sen şey.
Pudra da sürüyorsun. Evet geldik.
Oğlum ya bu suya.
Pudra olmazsa zaten kötü görünür. Yukarı bak. Ki bak kırışıklıklarına dolmasın. Ay dolsun.
Kırışıklığı yok ki.
Yukarına. En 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 yukarı. Bundan sonra bak benim şeylerim bitti. Gideceğiz sana Gratis'ten kapatıcı alacağız. Tamam mı? Pudra alacağız.
Bu tarafa gel.
Maskara var anne, al sen sür, ben gözümü çıkarmayayım.
Gel bize seninle video çek.
Kapıyı kapat.
Senin farın var mı?
Var.
Niye sürmedin far?
Süreriz.
Makyaj sıralaman çok yanlış.
Far kullanmadığım için olabilir mi? Ben far kullanmıyorum ya.
Yok. Bak farı süreceğim. Fardan sonra şey, eyeliner, eyeliner'dan sonra rimel. Makyaj sıralaması budur. Bu rimel,
Lina otur gidiyoruz Lina.
Sana göre.
sen şu an rimeli sür, eyeliner'ı öyle süreyim diyorsun ama yanlış.
Gidiyoruz şimdi.
Sana göre.
Vallahi bana göre değil, herkese göre öyle.
Ya vallahi sana göre. Bak anne, ben kirpiklerimi yapıyorum. Ondan sonra eyeliner'ı kirpiklerime göre yapıyorum.
Aha.
Bir şey olmaz, ıslak mendilimiz var.
Ve bu arada insanlar rimel sürerken neden ağızlarını açarlar?
Sen açıyorsun, ben açmıyorum.
Hayır.
Ben hiç açmıyorum.
Genelde herkes açar.
Ben açmıyorum.
Bak, şimdi bu istemsizce bak.
Anne öyle olmaz, birazcık daha aç.
Niye?
Babaannem kurgu değil dediği şey. Tamam bana dön şuraya. Far sürmeyeceksin mi?
Ha, far da ver süreyim.
Dur.
Senin bu ağır hareketlerin beni benden alıyor. Ben ağır yapamam hiçbir şeyi. Ben böyle duramıyorum biliyorsun.
Hangisini süreceksin?
Bak burada benim fırçam, farım var.
Gitti hangi renge bak.
Ben hangi renk giyineceğim? Siyah ha. Bak şimdi.
Hey!
Dur dağıtacağım bir dur korkma. Ne? Dur ha.
Bir...
Ah.
Güzel mi o? Kapatıcı sürüyorum.
<gasps>
Bana diyor ki bununla insan içine nasıl çıkacağım? Anne.
Dur dur çok güzel olacak dur. Çok güzel oldu. Vallahi bak.
Kapatıcı sürmeseydik. Zaten gözün eski haline döndü.
Göz benim gözüm. Ah.
Ben bir daha sana makyaj... Bu yani ilk değildi ama son oldu anne. Gerçekten bir daha sana makyaj yapmayacağım.
Teşekkür ederim. Ben makyaj falan istemiyorum zaten.
Ay bacağım acıyor. Biraz beyazlık ekleyelim de bari.
Şuraya siyah bile sürebilirim köşelere.
Ya nerede ıslak mendil?
Ya hayır.
Silmeyeceğim hepsini. Dön bana. Güzel oldu mu sence?
Oldu, eyelinerımı alayım lütfen. Sana süre vermedim ben bugün değil mi? Geçen on beş dakika süre vermiştim.
Ben de şu an dört dakika verdim ama geçti.
Geçti.
Bari kenarına bir tık daha koyu bir şey sürelim de güzel görünsün.
Eyeliner süreceksin ya balım.
Anneciğim diğer türlü bak eyeliner'ı biraz gölge.
Damla Yağmur'u şu an gelsin arabaya.